Rojda, Şefik Kemal başarmış olmasın sakın. Eğer öyleyse kantonlardan birinde bir sokağa falan adını vermek şart oldu ha. Söyle Şefik Kemal, ne yaptın?
Şefik geberdi doktor. Sıra sana da gelecek.
Sen, sen nasılsın? Albayın adamı.
Beni tanıyacaksın doktor. Ve inan bana, gördüğün en son canlı ben olacağım. Bundan sakın şüphe etme. Seni en yakın tıp fakültesine kadavra diye yollayacağım. Yollayacağım ki senin gibi sahtekar değil, gerçek doktorlar yetişsin. Oyun bitti doktor. Oyun bitti.
Hop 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 hop! Senden önce kaç kişi denedi bunu biliyor musun sen? Ha? Biliyor musun? Sen kimsin? Kimsin ha? Ne sanıyorsun kendini sen?
Kapattı doktor. Boş uğraşma.
Bu herifi unutma Rojda. Bu herifi unutma. Bu herifi bu dağın en yüksek kayasına asacağım. Eğer doktor olmasaydım benden çok güzel bir amiral olurdu ha. Düşünsene. Denizler ve ben. Sadece uçsuz bucaksız denizler ve ben. Düşünsene. Böyle geminin burnunda durmuşum. Hırçın rüzgarlar devrimci sakallarımı yalıyor. Gelen her dalga diyalektik büyüklüğümün karşısında çatır çatır kırılıyor. Böyle ben geminin burnunda dimdik,
Keyfin yerinde doktor. Sana getirdiklerimi alınca kafayı yiyeceksin, kafayı.
sabırsızlıkla bekliyorum.
Yerden havaya füzeler, yeni nesil havan teçhizatları, kara mayınları, uzun namlulu suikast tüfekleri, gece görüş sistemleri. Daha sayayım mı?
Biliyor musun Mihri? Topraklarımız bir gün Akdeniz'e çıktığında oradaki ilk limana senin adını vereceğim. Adın tarihe böyle altın harflerle yazılacak.
Adamsın. Az kaldı doktor, az kaldı. Haydi görüşürüz.
Sen beni dağda aramaya devam et albay. Sen aynen böyle devam et.
Ee, ne diyorsun Kopuz? Doktor yine kefeni yırttı.
Şimdilik öyle görünüyor komutanım.
Hmm, aslında buna şaşırmamak lazım. O herif şeytanın ta kendisi.
Hayatta kalmış olsa bile sanırım tamamen kudurmuş olmalı. Bozok Yüzbaşı'nın ele geçirip imha ettiği uyuşturucunun miktarı akıl almaz boyutlarda.
Evet, elindeki parayı yaktık Kopuz. Şimdi sıra silahlara geldi. Onları da yakacağız. Hareket ne durumda?
Timi geri çağırdım komutanım. Gemi şu anda uluslararası karasularında. Fırsat bulduğumuz ilk anda operasyona başlayacağız.
Evet, gerçi çok riskli. Ama bu kadar çok silahın o adamların eline geçmesini engellemeliyiz. Her ne olursa olsun.
Yeni gelen çocukla sorun yaşadın mı Kaan?
Kürşat mı? Hayır komutanım. Gayet iyi geçti. İyi geçti komutanım.
İyi hadi bakalım. Doğan nerede gene ya? Doğan! Ha tabii ya, paşaya göndermiştim, şimdi hatırladım. Oğlum, Bayındır gelince beni görsün.
Emredersiniz komutanım.
Tabii gelirse. Oturun arkadaşlar. Bu doktor. Esas adam. Kuzey Suriye'de bir dönem oldukça etkin olduğunu biliyorduk. Tehlikeli bir adam. Eline Kaleşnikov alan her psikopat tehlikelidir. Ama bu adamı ölümcül yapan kurduğu ilişkiler. Örgütün uyuşturucu ticaretini de, para transferlerini de, temin edilen parayla alınan silahların bağlantılarını da hepsini, hepsini doktor yapıyor. Bu manyak tam bir kara kutu. Bu da Rojda Kod Elmas Kanber. Onu biz hastanedeyken yaptığı ziyaretten hatırlıyorsunuz. Askeri açıdan değerlendirirsek yetenekli, delice cesareti olan bir kadın. Doktorun sağ kolu olduğunu düşünüyoruz. Ama hakkında da pek fazla bir şey bilmiyoruz. Bu da ölü ele geçirdiğiniz Azat Kod Şefik Akaltın. Ana grup içerisindeki üçüncü eleman. Etkin bir ismi indirmişsiniz. Sanıyoruz doktor oldukça sarsılmıştır. Ama bugün üzerine çalışacağımız şey doktoru delirtecektir.
S S Tomtom gemisi. Liberya bandıralı. Ham pamuk ve makine parçaları taşıyor. Ama aldığımız istihbarata göre bu seferki yükünde doktorun parasını tıkır tıkır ödediği, hem de uyuşturucu satarak aldığı paralarla ödediği silahlar var. Bu gemi ağzına kadar silah dolu çocuklar. En son ne zaman ıslanmıştınız?
Hazırız komutanım.
Gemideki çatışma kapasitesini, tehlikeyi, insan sayısını, personel dışında sivil olup olmadığını hiçbirini bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu gemi Suriye'de herhangi bir limana kesinlikle ulaşmamalı. Kılıç! Bu gemiyi ele geçirmenizi ve sevkiyatı kesinlikle durdurmanızı istiyorum. Anlıyor musunuz? Sorusu olan? Güzel. Hazırlığınızı iyi yapın ve emrimi bekleyin.
Bir şey diyeceğim. Daha daha bire bahsediyorduk ya deniz, güneş, kum diye. Bak başka bir şey dileseydik keşke. Bahtımıza ne çıktı, değil mi?
Komutanım, komutanım aslında tam olarak istediğiniz şey olmuş olmuyor. İki tane sapma var. Kum olmaz, güneş de yoktur muhtemelen.
Ya olsun canım.
Komutanım, ben sudan nefret ediyorum ya. Biliyoruz kardeşim. Ya vallahi nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Ya ben bozkır adamıyım. Benim ayağım toprağa basacak. Su sevmem, deniz sevmem, su birikintisi bile sevmem. Vallahi nefret ediyorum ya. Bayram abiye ne oluyor ki? Ya sen Erzurumlusun. Suyu nasıl sevebilirsin?
Emre, sen istersen kıyıda kal kardeşim ha. Biz iş bitince sana bir alo deriz. Sen de çay falan koyarsın.
Emredersiniz komutanım.
Albay Kopuz.
Anlaşıldı.
Allah kahretsin! Allah Kahretsin!
Komutanım.
Doktor! Seni aşağılık köpek!
Lan Mihri cansın, can, can. <laughs> Senin heykelini Kamışlı'nın orta yerine dikeceğim oğlum, orta yerine. <laughs> Albay duysun bunu lo. Şimdi nasılsın Kopuz?